Kulu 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 kulu. Kulu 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 kulu. Evet arkadaşlar, organik yetiştirilen hindiler. Ee, Fatih, Fatih hocamın. Ee, bunlar daha geçen bunların videosunu paylaşmıştık. Bayağı bir küçüklerdi. Şimdi bayağı irileşmişler. Evet, bunlar resmen kesimlik olmuş. Yaylımdan geldiler. Yonca yediler devamlı. Maşallah.
Buğday, mısır.
Buğday, mısır, arpa. Hindi eti yani gerçekten çok lezzetli bir ettir. Evet. Kulu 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 diyoruz. <laughs> Hocam çok güzel olmuşlar. Dişiler de var.
Ha, dişiler de var.
Vallahi bir yer ayarlayın hocam, ben olmazsa.
Bunlar dişiler.
Evet. Şu tarafta da dişiler seçilmiş zaten.
Hmm. Daha hacı var ya, bunlar saat sekiz aylık, sekiz dokuz aylık bunlar.
Evet.
Şey, iyi beslediğimiz için kasayı falan çok güzel oturttular.
Evet. Kaç kilo geliyor hocam bunlar?
Erkekler gelir. sekiz on kilo gelir.
sekiz on kilo maşallah. Dişiler yumurtaya başladı mı?
Yok. Bunlar yaşını doldurması lazım yumurtlamak için hacım.
Evet. Kilo olarak mı satıyorsun hocam, adet olarak mı?
Ne bileyim Ahmet hocam ya. Yani kilo olarak mı, adet olarak mı? Büyüklere iki yüz lira diyoruz işte şunlara.
Evet.
Dişilere de yüz elli lira diyoruz. Bak şu daha yeni.
Erkek mi o?
Daha yeni erkek olmaya başladı. O en küçüklerinden.
Evet. Evet.
Ya var ya.
Vallahi beş kilo rahat gelir yani en kötü.
He, en küçüğü beş kilo gelir. Şunların bakma öyle şey durduklarına. Canavar gibiler. Bak bak şunu görüyor musun?
Oo, maşallah.
Geçen sene kestiklerimiz en az gelen on kilo gelmiş.
Allah esirgesin. Allah esirgesin.
Biraz da burası biraz daha küçük oldu ya hacım.
Evet.
Yiyor içiyor. Burada çok gezmediği için de biraz daha şey yaptılar.
Hareket
Kiloda da arttılar ya.
Evet, hareket şeyi azaldı.
Hmm.
Evet, maşallah.
Kapa kapa yine. Birisi az biraz ayağı kırık olsa bilmem bir zedelenmesi bırakmıyorlar. Üstüne çıka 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 hayvanı mahvediyorlar.
Hmm.
<clears throat> Şunlar hep dişi bak.
Evet, belli.
Maşallah. Evet arkadaşlar bunu
Dişinin de eti daha güzel olur diyorlar hocam.
evet. Hemen hemen bir buçuk iki ay önce bunun videosunu paylaşmıştık. Şimdi maşallah aşırı gelişmişler. Ee, hindiler satlık adet olarak iki yüz T L isteniyor. Yani en kötü yedi sekiz kilo gelir bu hindi. Maşallah. Evet.
Geldi şeye dayandı. Hep dişileri kur yapıyorlar hacı. Hep.
Öyle mi?
Ee, tam zamanı şu an. Sabah çıkarıyorsun.
Evet.
İşte öğlene kadar var ya, e, a, işleri güçleri kur.
Gösteriş, kur.
He.
Bunların çiftleşme zamanı geldi mi acaba?
Tabii tabii geldi. Dişiler daha değil de.
Hı.
Bak şu mesela biraz dayak yemiş, tamam mı? Bak şu. Gördün mü?
Hmm.
Bak şu şu.
Evet.
Onun biraz morali bozuk. Az bak şu da şu, şu da bak şu, şu da çok dövülenlerden bak. Sırtını görüyor musun?
Evet.
Şunu bak, şu kabaran var ya.
Evet.
Bak şuradan nasıl şişmiş.
Kafasının arkası değil mi?
He. Ya kavga, kavgaları bitmiyor ya.
Maşallah. Maşallah. Evet. Gulu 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 gulu.
Koku var mı hacı?
Yok.
Yok değil mi?
Yok.
Ya şuraya bir tane suluk koyuyoruz. Vuruyorlar, döküyorlar.
Evet. Evet, hadi gidelim hocam.
Bak şu da dişi bak, görüyor musun? Bak.
Maşallah.
Sağdakini görüyor musun?
Çok güzel. Çok iri. Daha da irileşecek değil mi?
He. Tabii tabii. Bunlar hacı yaşını doldurana kadar bak nasıl olur.
Dişilere.
Dişilerin etleri daha tatlı olur diyorlar.